Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Fransa'da protestolar durulmuyor. Zırhlı araçlar ve ağır silahlı birimler sokağa indi. Değerli izleyenler, protestoların sürdüğü sokakların savaş alanına döndüğü Fransa'da zırhlı araçlar ve ağır silahlı raid birimleri sokağa indi. Fransa'da on yedi yaşındaki gencin polis kurşunuyla ölmesinin ardından başlayan ve ülkeyi yangın yerine çeviren protestoları bastırmada kolluk kuvvetleri yetersiz kalınca devreye zırhlı araçlar girdi. Protestoların ilk başladığı Nanterre başta olmak üzere Marsilya, Voipi dahil birçok bölge ve kentte meydanlara zırhlı araçlar konuşlandı. Gözaltılara karşın kundaklama ve yağmalar sürüyor. Öte yandan Toulouse kentinde de protestolarda polis şiddet olaylarına başvurduğu gerekçesiyle on dokuz kişiyi gözaltına aldı. Montpellier şehrinde protestocuların bir liseyi hedef aldığı olaylarda Pithiviers şehrinde bir tarlanın ateşe verildiği ve alevlerin hızla çevreye yayıldığı belirtildi. Ayrıca Paris'in on üçüncü bölgesinde göstericiler bir yola kurdukları barikatları ateşe verdi. Ayrıca Lyon kentinde bir motosiklet bayisi soyuldu. Belediye başkanı hükümetten takviye kuvvet istedi. Fransa'da Macron hükümetini olayları kontrol altına almamakla suçlayan muhalefetteki isimler, ülkenin iç savaşı halinde olduğunu söyledi. Aşırı sağcı siyasetçi Marine Le Pen'in yeğeni ve göçmen karşıtı Eric Zemmour'un kurmaylarından Marion Maréchal, Twitter hesabından açıklamalarda bulunmuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.